Orada arada tel varmış birader. Bir kaptı teli.
Teli kapınca böyle.
bir, iki, üç, dört.
Merhaba değerli izleyenlerim ve değerli takipçilerim. Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomda yeni taşındığımız evin bahçesini temizleyeceğiz. Öncelikle kurumuş ağaç ve dalları var. Onları kesip kaldırdıktan sonra alttaki çöpleri temizleyeceğiz. Eşim Özkan küçük dalları halledecek.
O demir testeresi biliyor musun?
Küçük küçük doğrayacak.
Ağaç testeresi lazım aslında. Aslında ağaç testeresi lazım.
Abi de kalın olan yerlerini kesecek. Hadi bakalım, iki elden başladık. Hayırlısı. Bahçeyi tertemiz yapalım. Şu ağaçlar üstünden kalksa temizlemesi daha kolay olur. Kediler, köpekler burayı meskan tutmuş. Bunun bir tanesi kurumuş, yıkılmış.
Evet.
Diğeri de elektrik direğine böyle yaslanmış, zarar verecek diye.
Aynen.
Kesti bunları ev sahibimizin oğlanları. Abi iyice inceltti elektrikli testereyle. Odunların çok az yeri tutuyordu. Onları da baltayla kopardı. Böyle. Bayağı bir odun çıkacak buradan.
Şu bahçenin haline bak. Arınır mı burası sizce?
Arınacak arınacak.
Arıncık.
Aramayacak bir şey yok ya.
Yani bir çeksen.
Yeter ki yapmak iste.
Evet. Zaten bahçe çok pisti. Çöp.
Yaparsan bağ, yapmazsan daha.
Aynen. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur demişler. Biz de bakalım bağ olsun. Hadi bakalım. İki aydır abiyi bekliyoruz gelecek diye. Ben de bahçeyi bir an önce temizlemek istiyorum.
Vallahi çok yoğun çalışıyorum.
Canım çıktı.
Özkan biliyor. üç ay yirmi dört saat çalışıyorum, sen yeri var. Bir pazar günü boşum, pazar günü ek işlere koşuyoruz.
Ha, iyi yine Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bugün yağmur vardı, işe gitmedik.
Evet. Her
Özkan aklımda diyorum, sen aklımdasın diyorum. E diyor gelmiyorum birader diyor.
Özkan'a da ben söylüyorum da ondan. <laughs>
Allah diyor ablam kızıyor diyor. Yapacak bir şey yok dedim.
Bahçeyi bir an önce temizlemek istediğim için o yüzden.
Aynen.
Yukarıdan baktıkça böyle kötü görünüyor.
Evet.
Evet. Ne yapacaksın? Herkesin kendine göre işi oluyor.
Öyle öyle.
Tel örgü.
Tel örgüye dikkat abi.
Gitti gitti tamam.
Ben keseyim onları.
Heh.
Şu dışarıda
Kalanları ben alıvereyim ama.
O ağaçmış, o da kesmişler.
bak. Nereye girmiş?
Oradan kesme abi, oradan kesme.
Dur dur dur. Dur lan ben ayarlayayım onu.
Hayır alttan gelsin de bak nereden girmiş.
Ha, şey tele girmiş.
Dur onu. Dur ben, ben onu ayarlayayım kanka. İstiyorum.
Tel örgüye zarar vermeyelim.
Vallahi varsa ver dayı ya.
Ben de demlemeye çıkacaktım ama iyi, sağ ol abi.
Odunu vuracaksın, üstüne bunlardan koyacaksın, bir kirpik tamam.
Evet. Tutuşturmak için ince dallar güzel. Çitim deriz biz onlara. Bizim köyde çitim diyorlar. <clears throat> Ay, sesim de gitti.
Vallahi ben eve şömine kurdum. Sen gördün mü Özkan?
Öyle mi?
Ha.
Bu böyle meyve ağacı falan değil. Ne ağacı bilmiyorum. Daha önce varmış burada. Kütüğü işte burada. Bayağı bir kalınmış. Bunu budamışlar buralardan arkadaşlar. Tekrar buradan palatırlığa çıkmış. Şöyle tazelenmiş çıkmış. Dallar da dağılmış yola doğru falan. Birinin gözüne girecek. O yüzden biz bunları şöyle dipten dipten kesiyoruz. Gerçi Özkan bunları biraz yüksek kesmiş ama şuradan tekrardan keseriz. Şöyle arkadaşlar.
Bunlar kalacak değil mi? Kaldı lan.
Şu kütükten çıkan dal böyle gelmiş. Buradan tel örgünün arasından geçmiş inceyken burada kalınırmış, büyümüş bu. Buraya yapışmış tel örgüye. Bu nasıl çıkar bilmiyorum.
Alışkın değiliz ya.
Burayı bir tırmıklayacağım.
Aynen var yukarıda tırmık.
Çöplük olmuş burası, çöplük.
Konteyner.
Sarmaşıklar da tellerin arasına girmiş.
Konteyner getireceğim buraya.
Rüzgarla falan gelen çöpler burada birikiyor. O yüzden bu sarmaşıkları keseceğiz, temizleyeceğiz. Kökü nasıl olsa o tarafta tekrardan olur, büyür. Yavaş yavaş, acele etme Özkan, bir tarafını sakatlama. Eline falan vurma yani. Sakin sakin. Bir günde bitmez zaten bu kadar pislik. Daha önce yapacaktık arkadaşlar burayı biz. Odunları böyle Nabi'yi bekledik. İşi varmış o yüzden.
Elektrikli testere olmadan da zor olacaktı. O yüzden abinin müsait olmasını bekledik. Bence onları makasla kessek seni daha az yorar Özkan. Heh. Evin üstünde bahçıvan makası varmış. Birazcık kör, ağzı küflenmiş ama yine de işe yarar diye düşünüyoruz. Ev sahibininmiş. Aldım geldim yukarıdan.
Ver bakayım bunu. Kesiyor mu kesmiyor mu?
Yamulmuş mu? He, sapı yamulmuş Özkan, o yüzden. Heh, abi anlıyor bak. Daha mı iyi oldu? Evet. Teller yıkılmış.
Aynen. Zincir makas olsun.
Yamulmuş.
Zaten
Elimi vurayım buraya biliyor musun?
aynen bak lan ben sana atmıyorum ya. Aynen
Aman Özkan, ellerine dikkat et. İşin gücün elinde senin.
bu kadar olur ya.
Çok pis ya. Bu bir haftadan ancak biter.
Yok böyle gitsin. Bilmez ki. Ha sosis.
Kesik kesik onlar kısa kısa çekince. Çiçek mi? Al. Al teyze. Ne oldu?
Tel dolandı, elimizi parçaladı.
Hii.
Oo.
Abi.
Tel var ya bak ne yaptı. Tel varmış şurada. Bacağı da mahvetti.
Eyvah. Şey Özkan, şu bakkalda yara bandı var mıdır? Şey tel dola, tel dolamış da abinin eline
Oldu.
Buraya bak.
hızından böyle patır kütür şey yapmış, delmiş.
Var. Vardır dur alayım geleyim.
Biliyor musun?
Hı. Allah korusun, Allah beterinden korusun.
Ne, ne alacaksın?
Niye öyle oldu abi o? Tel ne işe yarıyor o da? Sıkıştırmıştım herhalde.
Orada orada.
Gel, gel bende var gel.
Oradaymış tel.
Ha, orada mıymış?
Baksana araya girdi.
Ha, telle bağlamışlar herhalde. Ben zannediyorum şu çarkın içindeydi herhalde dedim.
Orada orada tel varmış.
Ne oldu lan?
Tel varmış şurada.
Ah be birader.
Orada arada tel varmış birader. Bir kaptı teli.
Teli kapınca bakayım.
Toplar mı?
Çok yok değil mi? Deldirdi herhalde böyle.
Şuraya bak bir, iki, üç, dört,
Tırmalamış.
He, tırmıklamış.
beş. Vurdu yani tel.
Hmm, ucu deyince delmiş.
Gel bu tarafa gel. Gel bant, bant var.
Büyük değil de bayağı dört beş yerinde var. Küçük küçük delmiş.
Bant var gel bir bantlayalım mı gel.
Bantlayın. Abi çok geçmiş olsun.
Allah Allah.
Allah beterinden korusun.
Birader bu canavar tehlikeli.
Tehlikeli tabii canım bu öyle. Bak bırakacaktım vuruyor boynu elime dönüyor ya.
Evet bıraksan.
Ha.
Bıraksam sağa sola gidecek.
Gidecek. O yüzden bilinçli kişilerin yapması daha iyi.
Tuttum artık yanarsa elimiz kanarsa kanasın dedim.
Ayağını kestim buradan böyle.
O, o anda kapatamıyor musun makineyi?
Yok kapattım da durana kadar.
Ha, durana kadar. Evet.
Kaç devir dönüyor.
O yüzden bilmeyen kişilerin yapması
Al.
E tabii canım sakat bu.
çok tehlikeli. Sakat. Elini kolunu kaptırır. Allah korusun.
Orada tel varmış. Tel, teli bir kaptı tamam.
Heh.
Bak bu komşu.
Yapıştırın her tarafına.
Gerek yok ya. Şu komşu var ya şu.
Yapıştır yapıştır kanamasın.
O ha, ha, a- ayağını
Biliyorum ya, o ayağını kesmiş.
Evet, kaç yeri parçaladı.
kesti o. Ayak bileğini kesti bundan. O
Hangisi? Şu bizim
O diktik işte
tabii
yan komşu mu?
ha, onun babası.
tabii o odun kesiyordu.
Ha.
İrfan, İrfan kesti ayağını.
Abi sakat bunu. Bunu herkes uzun kesemez.
Tabii. Bir çır
Ben demirciyim. Bunu nasıl kullanacağımı biliyorum da yani dikkat etmek lazım. Teli kaptı, doladı, var başladı vurmaya.
Şey tenturut vardı yukarıda, getireyim mi?
Ya gerek yok ya.
Bir tane de şu.
Böyle telde falan küf varsa tetanoz olursun.
Bak şuradan var ya sustalı bir girdi. Buradan arkadan çıktı. Hangisiydi o?
Hmm.
Hangi, ha, şu parmak bak. Buradan girdi.
Evet.
Buradan çıktı bak.
Ana kuş ölüsü mü? Tavuk mu ne o? Anam anam.
Güvercin, güvercin öldü.
Ölmüş kalmış.
Geldi kedi getirmiş.
Versen oradan şeyi.
Kedi getirmiş herhalde. Yolu çok fazla işgal etmeyecek şekilde kenara yığalım.
Nerede işte?
Atılacakları yolun kenarına atalım.
Evet. Hah.
Durumu getir sen.
Tamam.
Özkan çuval mı gel çuval.
Özkan getirdim yukarıdan. Tırmık, kürek, bir de küçük çapa getirdim. İyi abi kısa kısa kesiyor bak.
Abi.
Aslında Özkan bunu böyle de indirebilsen.
Ağacı mı? Ağacı sakın kesmeyin ha. Hayır. Budayacağız sadece. Kesmeyin. Çocuklar seviyor ağaçları.
Ablam diyor sakın kesmeyin. Ben dedim komple indirelim.
Kes. Hayır hayır. Ben dallarını budayam diye anladım da. Yok. Ağacı seviyorum ben. Şurada kök gitmiş. Sarmaşık çok arsız bir ot ya.
Tamam.
Anam ne ararsan var ya. Tel bu tarafa yatmış ya, orada boşluk kalınca arasına dolmuş pislikler. Şöyle çekeceğiz onu.
Gel.
Tabii önce temizleyelim. Şurada da var bir şey.
Birader eline dikkat et.
Tamam.
Aslan yatandan belli olurmuş.
Aa bak cam kırığı.
Değil mi abi?
Hı?
Aslan diyorum yatandan belli olurmuş.
Hı. Cam kırığı falan mı var mı?
Elini vurma Özkan.
Hı.
Hı. Şu taş gibi şeyi de atalım Özkan.
Şey. Tamam.
Yoruldum. Bak camlar var. Elini vurma sakın. Sarmaşıkları kesmesek bu çöpler arınmaz. File gibi örülmüş böyle tellerin arasına, içine de çöp dolmuş.
Kartlaşmış zaten. Kökünü de şurada bıraktık arkadaşlar. Tekrardan patlar. Şöyle kökü burada. Sarmaşık arsız bir ot oluyor zaten bitki. Tekrardan patladım şöyle düzenledikten sonra tellerin üzerine bu şekilde sarar. İbrahim abi bu çıkmaz mı? Bak kaynamış buraya.
O çıkmaz artık, onu çıkaramaz.
Çıkar ya, çıkar sonra çıkar.
Çıkmazsa da şöyle tele yakın yerden keseceksin, kalacak öyle. Kaynamış çünkü tele.
İş kalsın, bırak kalsın.
Kalsın. İş ona kalsın diyor Özkan. Aslında şu selvinin yaprakları gübre olurdu ama tabii altında çöpler olduğu için çöplerle birlikte bunlar da gider artık. Şunlar. Şöyle. Ağaç dallarını bunun içine koyup yukarı çıkaracağız arkadaşlar. Çatıya. Yan komşu çuval vermiş Özkan'a, içine koyun taşırken diye. Böyle her taraf yayıldı. Ama bir açılma var sanki Özkan. Bunları karşı komşu alacak. Benim karşımdaydı. Yeni taşındı. Arabada almamış bunları, çiçekleri. Buraya bizim bahçeye koydu. Emanet etti. Şöyle üzerine ağaç dalları yıkılıp kırılmasın aloe veraların. Burada bir tane zakkum ağacı var. Şöyle patlamış. Aslında şurada Özkan deli dut da var. Onu aşılasak olur şu.
Ben buraya limon dikeceğim.
Limon mu dikeceksin?
Bir tane limon, bir tane zeytin.
Zeytin.
Ülper dut sinek çöküyor yani.
Öyle mi?
Bir tane limon yapacağım.
Olsun Özkan, bir iki ay ne olacak sinek çoksa da.
Yedi veren limon, bir tane de
Ben dut ağacı dedim ama kesmişler şuradan.
delice o, delice.
Delice dut. Böyle ince ince palatırlar çıkmış.
Hmm. Hazır aşılı satıyorlar. Geçen Adliyenin orada gördüm.
Öyle mi? Ha. Vardır, bir araştıralım onu. Zeytin limon ağacı dikelim şu köşeye, açıklık olan yere. Kuruyan ağacın yerine. Daha çok işimiz var. Çok. Şu anki durumu bu. Bayağı iki üç saattir buradalar. İki kişi çalışıyor. Hala bitmedi. Daha çok iş var arkadaşlar. Çok. Yani çöplük olmuş burası resmen bir çöplük. Sarmaşıkların birazını kesti böyle. Arkadaşlar. Biraz hala duruyor. Sarmaşığı seviyorum ben. Güzel oluyor ama bunlar iyice kart almış. Budanmayınca içine böyle çöp dolmuş. Ne ararsan var. Cam kırığı, şişe. Yani çöplük olmuş burası resmen bildiğiniz.
Şunlar hep şeymiş arkadaşlar. Daha önce ağışmış, kurumuş herhalde. Bilmiyorum. Kesmişler şuralarından ince ince patlamış. Bunlar yine patlıyor. Biz geldiğimizde de kesmişlerdi. Yine aynı şekilde. Yağmur çilemeye başladı. Odunlar ıslanmasın diye içeri taşıyor. Yukarıda bunlarla gözleme yapacağız. Allah nasip ederse.
Artık çağırırsın bizi.
Çağırırız çağırırız.
Çağıracağız ya. İki ayrılalım.
Ya çağır.
Yakacağız şeyi. Sacı.
Yukarısını ayarlayabilirsek gelecek olan çok var gözlemeye. Bunlar biraz uzun kesmişsin sanki Özkan.
Tamam bir şey olmaz ya.
Sığar mı bunlar bilmiyorum. Bunları bence çuvala koyalım. Şura balkonun altına koyuver onlar. Komşunun Özkan. Heh.
Tamam çöpleri de atalım.
Tamam. O su şişeleri ne ki? Ha, sulan diye koymuş herhalde komşu onları.
Hayır bu. Olmuyor.
Şu çürük yerine atalım abi çöpe de.
Al işte. Ne o?
Diğer yerleri yanabilir.
Bırak sen bırak o zaman. Bırak.
Yaptı vallahi abi.
Olsun işte ne olacak?
Ya yanmasına yanar da.
Çivi var. Çivi var küflü bak.
Gel lan al baltayı al.
Baltayla yap abi, hiç zorlama.
Al, zor.
Abi onlar çöp ya. Batır her yeri ha.
Ha, bunlar güzel yanar bunlar.
Tamam şuraya duvarın dibine koysan kışın yakacağız bunu.
Güzel yanar diyor abi. <laughs>
Vallahi ben bunları şöminede yakıyorum biliyor musun? O duramaz.
Doğalgaz yok mu sizde?
Yok.
Yok.
Camları açıyorlar.
Vallahi.
Camları açıyoruz, duramıyoruz vallahi.
Gerçekten mi? Şömine o kadar ısıtır mı ya?
Oho.
Camlar açık.
O kadar ısıtıyor yani.
Isı ne demek?
Ben şömineyi o kadar bilmezdim. Sadece etrafını, odayı en
Oğlum askeri gibi.
Olur mu ya?
fazla ısıtır diye düşünüyordum ama. Büyük o zaman sizin şömine.
Büyük.
Çuvala koyalım onları ama. Döküntüler evi batırmasın.
Of gibi o.
Merdivenleri falan.
Biliyor musun bak. Bunlar odun ya. Biz bunları yakıyoruz şöminede ya.
Evet evet. Ya şömineye ne atsan yanar. Yanacak olduktan sonra.
Bunlar nasıl yanıyor biliyor musun?
Çıtır çıtır.
Oo.
Saman gibi ya, o yüzden.
Bunlar güzel yanıyor.
Bahçe sanki gözüme daha büyük geldi temizlenince.
Ah. Ha, bunlar nasıl yanıyor biliyor musun?
Çıra. Var ya.
Kuzine var bizim yukarıda.
Burada soba var burada.
Atacaksın, yakacaksın onları, içine patates süreceksin.
Vallahi yoruldum, yemin ederim yoruldum Özkan.
Kuzine bizim kapaklarını da taşımacı kaybetmiş yok.
Yani
Üç tane kapağın üçü de yok.
Tabii.
Şu makasları falan yine yukarı koyalım da çöplerin içinde kalmasın. Kürek var. Tırmık. Onlar ev sahibinin.
Abi alışkın bu işlere. Hemen kolayını biliyor.
Düşün Biz
Sen de biliyorsun. Sen de köy çocuğusun. Ben de öyle. Biliyoruz canım. Bilmesek zaten uğraşmayız bu şekilde pislikle. Çalıyla, çırpıyla. Kurumuş çıtır çıtır. <laughs> Abi maske vereyim mi maske?
Yok.
Vermeyeyim mi? Şöyle balkonun altına, çuvalın içine, hararın içine koyduk, yığdık böyle. Çırpılar ıslanmasın diye. Daha sonra evin üstüne çıkaracağız. Şimdilik hemen böyle koyduk. Yağmur yağdığı için arkadaşlar. Temizle temizle bitmiyor.
öyle.
Teştikçe çıkıyor, teştikçe çıkıyor pislikler.
Banyo yapıldı. Duvarlar, borular dursun orada.
Allah'ım Allah'ım.
O çöp.
Versene şu torbayı bir.
Şöyle bir araba var pislik. Çöplük, çöplük, çöplük olmuş. Burası. Boşuna dememişler atalarımız, bakarsan bağ, bakmazsan dağ diye. Böyle burayı bakmadıkça, temizlemedikçe evin etrafı çer çöp pislik olmuş. Bu şekilde. Şu kuruduğu için kesilen ağacı da şöyle topraktan eğili keseceğiz ki birinin ayağına falan takılmasın, düşmesin diye. Hem de böyle biçimsiz görünüyor burada orta yerde. Ha maşallah, bereket yağıyor, bereket. Allah'ım bize yardım ediyor, yardım. Yerler tozumasın diye. İbrahim abi yağmura falan aldırmıyor vallahi, devam ediyor çalışmaya. Evet sevgili izleyenlerim, bahçenin bugünlük son hali bu şekilde. Şöyle bayağı bir kabası gitti, temizlendi bayağı.
Şu köşe yarım kaldı. Yağmur çok fazla yağmaya başladığı için o yüzden bıraktık. İbrahim abiyle eşimin ellerine sağlık. Çok güzel oldu. Şimdilik bu kadar. Tabi burada bitti mi bitmedi arkadaşlar. Daha bahçenin çok işi var. Burasını güzelleştireceğim. Ağaçlar falan budanacak. Yaptığım zaman aşama aşama çekip sizlerle de paylaşırım. Rahmet yağıyor arkadaşlar. Bereket yağıyor. Biliyorsunuz uzun zamandır yağmur yağmamıştı. Şu an yağmur yağdığı için de çok mutluyum. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmadan izliyorsanız da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.